شيل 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 معي، شيل شيل.
Gazze'deki Sivil Savunma Müdürlüğü, İsrail ordusunun Gazze şeridinin kuzeyinde başlattığı geniş çaplı saldırıların dördüncü gününde bölgede katliam yaptığını ve uyguladığı sıkı abluka nedeniyle insani durumun çok kötü olduğunu duyurdu. Gazze'deki Sivil Savunma Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada İsrail ordusunun Gazze şeridinin kuzeyindeki Beyt Hanun, Beyt Dahiye ve Cibaliya'da 4 gündür düzenlediği geniş çaplı saldırılar ve gıda, su, ilaç girişini engellediği sıkı abluka nedeniyle bölgede insani durumun her geçen saat daha da kötüleştiği belirtildi. İsrail ordusunun Gazze'nin kuzeyinde sivilleri hedef aldığı katliamlarda onlarca kişinin öldüğü, yüzlerce kişinin de yaralandığı vurgulandı. İsrail ordusunun sivil savunma ve sağlık ekiplerini de hedef aldığı, ekiplerin bombalanan bölgelere ulaşmalarına izin verilmediği, dolayısıyla katledilen Filistinlilerin naaşlarının sokaklarda veya enkaz altında kaldırılmayı beklediği ifade edildi. Uluslararası kuruluşlardan Gazze şeridinin kuzeyindeki sivillere uygulanan soykırımın son bulması için İsrail'e baskı yapmaları istendi. İsrail ordusunun Gazze şeridinin kuzeyinde yaşayan 200 bini aşkın Filistinliden katliam yapacağı tehdidiyle evlerini boşaltmalarını ve bölgeden göç etmelerini istediği aktarıldı.